Evet arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlerle beraber YouTubers Life'ın e, yeni bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. E, ben normalde oynadım ama kaydım bitti. Neden ben de bilmiyorum. Her neyse arkadaşlar, şimdi devam edelim. En son e, burada kalmıştım. PlayStation almıştım ve PlayStation oyunu almıştım arkadaşlar. Kasayı da yenilemiştik. Her neyse arkadaşlar, şimdi devam edelim arkadaşlar. E, PlayStation'da bir oyun göndermiştim ve oyun burada gayet iyi. E, arkadaşlar bu arada videoma like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açıp ve yorumla, yorum yazmayı asla ama asla unutmayın arkadaşlar. E, bu video bu arada on dakika sürecek. E, söyleyeyim ben size şimdiden. Her neyse biz e, alışverişe gidecektim. E, yeni bir şey var mı? E, bilgisayar falan filan var mı? Eşyalar, ekipmanlar var mı? Onlara bakacaktık. Yokmuş, tamam. Aa, varmış. Monitör gelmiş yeni bir tane, yüz elli dolar. Çalışıp alırız, sorun yok. Ama bunlar var zaten bizde. Sadece o mu gelmiş? Aynen, sadece onda, o gelmiş. Diğer hiçbir şey gelmemiş. Tamam, o zaman biz gidelim çalışalım. Sen git, e, iyi paraya çalışalım. Onu hemen alırız monitörü. Zaten YouTube'dan da para kazanacağız oradan. on dört dolar ve on beş dolar falan orada gözüküyor. E, bu video dediğim gibi on dakika yapacağız. Fazla uzatmayacağım o videoyu. Evet, e, bu arada e, sınav A artı yaptık. Sınavı geçtik yani. Güzel oldu. E, sen git bir daha çalış. Tamam, fazla uykun gelmeden sen hemen git. Tamam, oyun çektiğimiz oyunun sonucu gayet iyi. Okey, sen e, bir alışverişe git. Seninle o monitörü bir alalım. Diğer şeyleri sonra alırız. Zaten bir tek o gelmiş. Hemen satın al. Full H D monitörmüş. Tamam. Şimdi çıkabiliriz. Seni, e, sen bir uyu, sonra da bir yemek yersin. Şu, e, görevleri alalım. Tamam. Sen şimdi bir uyu. Sonra da bir güzel, e, yemek yersin. Tamam, monitörümüz de geldi. Evet, gayet güzel bir monitörmüş.
Her neyse hadi sen git yemek ye, sana yeni oyun videosu gönderelim. Yeni oyun videosu. Evet, en son Counter Strike almıştık P C için. Ee, onu çekelim. Counter Strike. Ee, oynanış. En son onu almıştık. Tabi siz göremediniz kayıt gittiği için ama e, burada görüyorsunuz zaten. Evet. Çalış. Vallahi hiç etkinliğe katacak param yok. Üzgünüm. Tamam, birinci istasyon oluyor zaten. Yükselt derken ne demek istiyor? Ha, kalsın kalsın. Ya öf, yeni oyun videosu. Counter Strike. Çek oynanış videosu. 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 Her neyse, e, evet. Counter Strike oynanış bölüm bir. Yani bir işte. Her neyse sen oyna kardeşim. Evet. El sallayarak merhaba. Ara sahne alaycı yorum. Özel bir meydan okumanın üstesinden geldim. Profesyonel yorum. Oyunun özeti. Ciddi yorum. Ve el sallayarak mesela vedalaşma. Mesajlaşma diyecektim ya, Allah'ım ya. Tamam. Editleyelim. Evet böyle ee, yok böyle uydu mu acaba? Tamam, şu uyar. Şu uyar. Tamam, oynadıktan sonra bu uyar. Bu da böyle olur. Tamam, bu kadar olacak. Tamam, hemen şimdi yapalım. Evet, oyun iyi. Konsol eh işte ilgi ama iyi, tamam. İlgi yetmiş beş iyi. Ama hadi bakalım. Ha, tamam, o video orada yüklensin. Sonra yeni bir tane ee, video çekelim seninle. Ama bu sefer PlayStation'dan oyna. Evet, bu sefer e, bunun ikinci bölümünü çekelim. Videoyu başlat. Tamam, bunlar böyle zaten. Git PlayStation'ın başına otur ve oyna. El sallayarak merhaba.
Oyunun özeti alaycı yorum. Seviye atladım. Mutlu ifade. Ana menü. Komik olmayan yorum. Oyunun özeti görüntüleniyor. Bay bay. Yani el sallayarak vedalaşma. Tamam. Şimdi gidip bunu da editleyeceğiz. Sen bir dur orada. Öf. Ne ya? Ne diyor? Daireyi paylaş. O nasıl olacak? yüz altmış dolar biriktir demişti. Biriktiririz o zaman. Tamam kardeşim, sorun yok, biriktiririz. Şuradan sen git ders çalış. Şey ders çalış diyorum, videoyu editle. Sonra gidip çalışalım bari, madem yeni daireye geçeceğiz. Ee, sen uyarsın. Ama bu sefer de olmuyor. Sen gel. Yok bu değil. Nerede o? Ha sen gel. Abi yok olmuyor. Ben hep yanlış yapıyorum. Ha sen gel, bak sen gel. Sonra sen gel. En sonunda sen gel. Tamam böyle olacak. Tamam sen bunları işle. Tamam bu bilgisayar kendi kendine şimdi çalışsın. Anne dur, sana hiç bakamam anne. Aa sen git uyu, sonra otuz beş dolarlık çalış. Ya anne dur ya öf. Ne oyundayız ya. Sonra git yemek ye. Sonra da gidip çalış. İyi çalış ama çünkü yüz altmış dolar biriktirip yeni daireye geçeceğiz herhalde. Evet sekiz dakikamız kalmış, bir de hızlı olalım. En iyisi arkadaşlar, e, bu çok uzun sürecek gibi gözüküyor para biriktirme olayı. E, ben videoyu durdurayım. Şey yüz altmış dolar biriktirince kaydı yeniden açarım o zaman. O zamana kadar görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar tekrardan merhaba, yüz altmış doları topladım. Gördüğünüz gibi e, PlayStation'da çektiğimiz oyun da yayınlandı. Birazdan onun da parasını alacağız. Şimdi taşınacağız arkadaşlar. Adam uyusun. Evet. Ve arkadaşlar artık bu evden Çakıyoruz ve taşın. Evet, yüz altmış dolar verdik. Ve bir sonraki evimize taşındık arkadaşlar. Öğrenci evine taşındık. Yani artık e, okula gitmeye de biliriz. Çünkü artık anne yok. Yani bilgisayarı almayacak elimizden, bize kızmayacak. Artık işte burada da yapacağız videolarımızı. Bu odada yaşayacağız. Evet. İstediğin her şeyi yiyebiliyorsun bir de. Evet, bu da güzel olmuş. So- hemen yiyelim o zaman, zaten görevlerde demiş. Evet, sandviçini ye. Evet, buzdolabına tıkla dedi. Yiyecek satın al dedi. Neyse, ben oyunu durdurdum. Neyse arkadaşlar, e, bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eee.